Abi yardım et abi. Bu görmüş olduğunuz 1.76 boyundaki devasa atı içeri almaya çalışacağım. Şşt. Dur. Dur. Yavaş. Şşt. Hayır. Aa, pardon. Öyle değil. Hayır anlamında yaptım onu da. Oh. Bak ne kadar önemli. Dur.
Abi dikkat et, ayakların ezilmesin. Ayaklara dikkat. Gel.
Yanından yürü aynen.
Tekme atıyor çünkü. Yani tekme atmıyor.
Önüne çıkma.
Oğlum aşırı zor sonu.
Sen kendini kolla, atı boş ver. Sen kendini kolla.
Abi bırakayım mı?
Yok.
Bırakayım mı?
Gir sen içeriye, içeriye gir. Sal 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 sal.
Salayım mı? Abi bu dolanacak ama şunu sökeyim mi?
Dur dur, sökme bir şey, sökme.
He?
Sökme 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 sökme.
Şimdi bekle bir daha.
<laughs> Elim ayağım titredi lan. Oğlum aşırı büyük. Yemin ederim dilim damağım kurudu. Bir tane de şurama tekme attı. Şu ayağımın tam şurasına. Ya tekme atmadı da özellikle. Şöyle giderken şeyi çarptı. Nalın o demir kısmı.
Oğlum altın altına giriyorsun, öyle at şey mi yapma? Böyle at sürmek mi olur?
Atın altına girmek değil. At senin korktuğunu anlıyor.
Tabii.
At senin korktuğunu anladı mı? Sağa çek, sola çek, geriye çek.
Değil mi? Heyecan, ben heyecan yapınca bir de en büyük hatam neydi biliyor musun? Atı durdurmak için yapıyorum. Hani hayır anlamında çık çık yapıyorum ben de. O nereden bilsin abi onu? Onun için yapmak, hadi hızlan aferin sana demek.